Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Bilgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle arkadaşlar bu videomuzda dünya üzerinde bulunan en önemli yirmi yirmi beş civarında ülkeyi harita üzerinde çalışarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz T Y T ve A Y T sınavında bu ülkeler bizim karşımıza her zaman çıkıyor. Yani gerek haritalı sorularda, gerek işte sözlü, yazılı sorularda işte bilmemiz gereken ülkeler, mesela iklim konusunda en önemli iklim alanlarında ülkeler gündeme geliyor. Ya da dünyada nüfus konusunu anlatırken, dünyada sanayileşme konusunu anlatırken, kanalları, boğazları anlatırken arkadaşlar bu ülkeler konusu her zaman bizim karşımıza çıkabilir. O yüzden burada bilmemiz gereken en önemli yirmi yirmi beş civarında ülke. Yani sizler de haklısınız, dünyada iki yüzden fazla ülke var. Bu iki yüz tane ülkenin hepsinin yerini ezberlemek arkadaşlar söz konusu değil. Yani buna ihtiyacımız yok. Bizim burada bilmemiz gereken belli başlı ülkeler. Şimdi bu ülkeleri size anlatırken arkadaşlar ne sıralamasına dikkat etmeye çalışıyorum? Ülkelerin ekonomik büyüklük sıralaması. Yani aynı zamanda dünyanın en büyük ekonomisine sahip olan ülkelerde hangileriymiş, bunları da bu şekilde öğrenmiş olacaksınız. Şimdi başlayalım. Dünyanın en büyük ekonomik gücü, süper gücü tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Nerede bulunuyor Amerika Birleşik Devletleri? Kuzey Amerika kıtasında. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusu Atlas Okyanusu kıyısında, batısı da arkadaşlar e, Büyük Okyanus'un yani Pasifik Okyanusu'nun kıyısında. A B D'nin doğusunda New York kenti, A B D'nin batısında arkadaşlar mesela en büyük şehir olarak Los Angeles'ı anlatabiliriz. Tabi A B D aslında alan bakımından da çok geniş bir ülke. Dünyanın yüz ölçümü anlamında Rusya, Kanada ve Çin'den sonra alan bakımından en büyük dördüncü ülkesi de Amerika Birleşik Devletleri dememiz gerekiyor. Peki ikinci sırada hangi ülke var? Şu an arkadaşlar dünyada ekonomik büyüklük anlamında ikinci sırada Çin geliyor. Çin Asya kıtasının doğusunda ve biraz da güneydoğusuna giren bir ülke arkadaşlar. Çin yüz ölçümü olarak dünyanın en büyük üçüncü ülkesi. Ekonomik anlamda en büyük ikinci süper gücü. Tabii Çin aynı zamanda dünyanın en fazla üreten, dünyanın en fazla ihracat yapan ülkesi arkadaşlar. Çin'in biliyorsunuz başkenti Pekin. Çin'in en işlek liman kenti arkadaşlar Şangay ve Hong Kong. Bunlar arkadaşlar Çin'de bulunan en büyük ticaret merkezleri diyebiliriz. Peki üçüncü sırada kim var? Japonya. Japonya arkadaşlar Büyük Okyanus'ta takım adalar üzerine kurulmuştur. Yaklaşık beş bin civarı adadan oluşan bir ülke arkadaşlar Japonya. Tabi haritaya belki bakıldığında dünyanın böyle bir köşesinde duruyormuş gibi gözüküyor. Ama Japonlar arkadaşlar gerçekten çok hızlı bir şekilde kalkındı. Hani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Savaşın mağlup ülkelerinden biriydi arkadaşlar. Yani savaşta bol miktarda tahribat gören bir ülkeydi. Ama bundan sonra, bu kırk beş yılından sonra hızlı bir şekilde bir büyüme, hızlı bir şekilde gelişme. Şu an dünyanın ekonomik anlamda arkadaşlar üçüncü en büyük ülkesi Japonya diyoruz. Başkentini biliyorsunuz arkadaşlar, Tokyo. Gelelim dört numaraya. dört numara arkadaşlar Almanya. Nerede bulunuyor Almanya? Almanya Avrupa kıtasının kuzeyinde. Yüz ölçüm olarak çok da geniş olmayan bir ülke arkadaşlar. Mesela Almanya'nın hikayesi de Japonya'ya benziyor. İşte bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yani büyük oranda yıkım gören bir ülke. Ama hızlı bir ekonomik gelişme, hızlı bir ekonomik büyüme. Burada arkadaşlar Türkiye'den giden biliyorsunuz işçilerin de büyük katkısı var. Ve Almanya şu an arkadaşlar özellikle kimya sanayisinde, özellikle otomotiv sanayisinde, makine üretiminde dünyanın en süper ülkelerinden bir tanesi. Başkenti neresi arkadaşlar Almanya'nın? Berlin. Almanya'nın Kuzey Denizi'ne kıyısı vardır. Almanya'nın en işlek limanı da Hamburg diyoruz arkadaşlar. Gelelim İngiltere'ye. İngiltere arkadaşlar hemen Avrupa'nın batısında yine adalar üzerine kurulu bir ülke. Tabi İngiltere'ye biliyorsunuz Britanya diyenler de var. Üzerinde güneşin batmadığı imparatorluk diye tarihçiler tarafından bize anlatılıyordu. Tabi İngiltere'nin dünyanın farklı yerlerinde sömürge ülkeleri hala var arkadaşlar. Başkenti Londra. Tabi İngiltere e, sanayi devriminin başladığı yerdir. Hatta ne diyorduk derslerimizde? Dünyanın ilk sanayi kenti Manchester kenti. Çünkü sanayi inkılabı İngiltere'de başlıyor. İngiltere deyince bir iklim aklımıza gelmesi lazım. Onu da unutmadan söyleyeyim. İngiltere arkadaşlar ılıman okyanusal iklimin en güzel örneklerinin görüldüğü yerdir diyelim. Peki hemen Avrupa'dan devam ediyorum. Fransa. Fransa arkadaşlar yine Avrupa'daki büyük ekonomik güçlerden biri. Dünyanın da zaten en gelişmiş yedi ülkesinden biri arkadaşlar. Fransa'nın başkenti Paris. Fransa'da bilmemiz gereken coğrafi özellik bence şu, en önemlisi. Fransa'nın hem Akdeniz'e kıyısı var hem de Atlas Okyanusu'na kıyısı var. Bundan dolayı Fransa'nın Akdeniz kıyılarında Akdeniz iklimi, örnek Marsilya kenti, ama Fransa'nın okyanus kıyılarında arkadaşlar ılıman okyanusal iklim yaşanıyor. Yani Fransa iklim olarak Türkiye'ye en çok benzeyen ülkelerden birisi diye geçer. Çünkü hem Akdeniz iklimi hem ortası karasal hem okyanus kıyılarında ılıman okyanusal. Bu arada Türkiye'de ılıman okyanusal iklimi biz Karadeniz iklimi diyebiliyoruz arkadaşlar. Gelelim Avrupa'nın diğer büyük ekonomisine, İtalya.
İtalya aynı zamanda G yedi üyesi. Yani dünyanın en gelişmiş ve en zengin yedi ülkesinden biri arkadaşlar. İtalya tamamen Akdeniz ikliminin hakim olduğu bir ülke. Çizmeye benzeyen bir yarımadası var. Tabi bizim İtalya deyince aklımıza ilk gelen nedir arkadaşlar? Otomotiv sanayisi. Mesela ülkemizde de üretim yapan Fiat mesela bir İtalyan firmasıdır. İşte Ferrari, Lamborghini, işte e, Alfa Romeo, bunlar hep İtalya'nın böyle önemli dünya çapında satan araba firmaları arkadaşlar. İtalya otomotiv sanayisiyle, turizmiyle çok gelişmiş bir ülke. Norveç. Norveç arkadaşlar Avrupa'nın kuzeyinde İskandinav Yarımadası'nın batısında bulunuyor. Tabi Norveç çok dağlık ve engebeli ülke. Yani Türkiye ile kıyaslandığında Türkiye'den daha dağlık, Türkiye'den daha engebeli. Ama buna rağmen arkadaşlar çok gelişmiş bir ülke. Çünkü Norveç denizden petrol çıkaran bir ülke. Norveç balıkçı, balıkçılık sayesinde dünya ekonomisinde söz sahibi olan bir ülke arkadaşlar. Ama genelde Norveç tarafsızlığı ile bilinen bir ülkedir. Yani dünyadaki küresel ve bölgesel örgütlerin çoğuna Norveç üye olmayı tercih etmiyor arkadaşlar. Hemen onun komşusu İsveç. O da yine çok modern bir ülkedir arkadaşlar. Tabi İsveç deyince aklımıza Volvo ya da Scania ya da Saab gibi otomotiv devleri geliyor arkadaşlar. İsveç gerçekten çelik üretimiyle, otomotiv sanayisiyle dünyanın gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. Gelelim Rusya'ya. Rusya arkadaşlar yüz ölçüm olarak gerçekten çok büyük bir ülke. Dünyanın toplam kara yüz ölçümünün on ikide biri sadece Rusların kontrolünde. Tabi ülke bu kadar büyük olunca Kuzey Buz Denizi'ne kıyısı var, Baltık Denizi'ne kıyısı var, Pasifik Okyanusu'na kıyısı var, bilmem kaç tane ülkeyle komşuluğu var. Rusya gerçekten yüz ölçüm anlamında büyük. Rusya'nın Karadeniz'e kıyısı var, Rusya'nın Hazar Gölü'ne kıyısı var. Peki Rusya'nın başkenti nerede? Rusya'nın başkenti Avrupa kıtasında arkadaşlar. Şurada Ural Dağları diye bir sıra dağımız uzanıyor. Bu Ural Dağları Avrupa ile Asya'nın ayrıldığı doğal bir sınırdır aynı zamanda. Yani Moskova Rusya'nın Avrupa'da kalan kısmında. Ve Rusya'nın arkadaşlar en büyük, en işlek limanı da Baltık Denizi kıyısındaki Saint Petersburg limanıdır diyoruz arkadaşlar. Hani futbolla ilgili e, olanlarınız varsa aranızda Zenit diye bir futbol takımı var burada arkadaşlar. Peki Rusya ekonomik anlamda gelişmiş bir ülke mi? Tabii ki arkadaşlar Rusya dünyanın en gelişmiş aslında yedi ülkesinden sekiz ülkesinden birisi. Çünkü doğal kaynak bakımından çok zengin bir ülke. Daha yerleşime açılmayan bir sürü geniş alanı var arkadaşlar. Petrol, doğalgaz, kömür, altın, elmas. Yani Rusya aslında gelişmeye çok da müsait bir ülke. Çünkü nüfusu çok kalabalık değil. Doğal kaynakları çok fazla.
Peki devam ediyorum arkadaşlar. Avustralya'yı aradan çıkaralım. Avustralya arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz yaz aylarında, özür, biz orada yazdı bizde kıştı. Geçtiğimiz kış aylarında büyük orman yangınlarıyla gündeme geldi. Burada arkadaşlar bir türlü söndürülemeyen büyük bir yangın çıkmıştı. Tabi Avustralya'nın ortası çöllerle kaplı. Ortasında yerleşme yok denecek kadar az. Ama kıyılarda Sydney, Melbourne gibi şehirlerde tabi yerleşme oldukça yoğun. Avustralya deyince aklımıza kangurular gelir. Avustralya deyince aklımıza aborjin denen o e, e, kabile gelir arkadaşlar. Yani Avustralya gelişmiş modern bir eski İngiliz sömürgesi. Endonezya. Endonezya arkadaşlar tam ekvatorun geçtiği yerde bulunuyor. Adalardan oluşan bir ülke. Başkenti Jakarta, Müslüman bir ülke arkadaşlar aynı zamanda. Dünyanın şu an en büyük gelişmiş yirmi ülkesinden biri. Güney Kore. Arkadaşlar Güney Kore çok küçük bir ülke. Yani Türkiye'de çoğu il Güney Kore'den yüz ölçüm olarak daha büyüktür belki arkadaşlar. Ama tabii Güney Kore teknolojik anlamda, sanayi anlamında dünyanın en gelişmiş ülkelerinden bir tanesi. Mesela Güney Koreli bir Samsung firmasının bile arkadaşlar cirosu, yani katma değeri dünyadaki çoğu ülkenin toplam ekonomisinden daha büyüktür. Mesela Güney Koreli Hyundai firması arkadaşlar bütçe olarak, büyüklük olarak dünyanın çoğu ülkesinden daha gelişmiştir. Peki Hindistan. Tabii Hindistan Çin'den sonra dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi. Hindistan da çok hızlı gelişen bir ülke. Hatta şu an yine G yirminin önemli üyelerinden bir tanesi arkadaşlar. Hindistan deyince aklımıza ne gelecek? Muson iklimi ve çok kalabalık olduğu. İran. İran'da yine arkadaşlar katma değeri, bütçe büyüklüğü çok olan büyük ülkedir. Çünkü İran biliyorsunuz petrol, doğalgaz bakımından çok zengin bir ülke. Suudi Arabistan şu an G yirminin üyelerinden bir tanesi arkadaşlar. Bu arada Türkiye'de G yirminin üyesi olan bir ülkedir. Onu da hatırlatayım. Suudi Arabistan'da petrol zenginliği, doğalgaz zenginliği sayesinde yine zengin, gelişmiş bir ülke. Ve Afrika'nın en gelişmiş ülkesi Güney Afrika Cumhuriyeti arkadaşlar. Tabii Güney Afrika Cumhuriyeti'nin böyle Afrika'nın diğer ülkelerinden daha çok gelişmesinin sebebi ne? Bunun sebebi Güney Afrika Cumhuriyeti'nde altın gibi, elmas gibi, titanyum gibi, taş kömürü gibi değerli madenlerin yoğun bir şekilde bulunması. Biliyorsunuz Güney Afrika Cumhuriyeti'nin en güney noktasına biz Kap yöresi diyoruz. Bu Kap yöresinde arkadaşlar hangi iklim koşulları yaşanıyordu? Akdeniz iklimi. Yani Türkiye'de, Antalya'da, Adana'da, Mer- Mersin'de nasıl bir iklim varsa Güney Afrika Cumhuriyeti'nde de buna benzeyen bir iklim var. Gelelim arkadaşlar, Güney Amerika'da iki önemli ülkemiz var. Brezilya. Tabi Brezilya deyince aklımıza gelmemiz gereken gelmesi gereken Amazon havzasının burada bulunduğu, yıl boyunca bol miktarda yağmur yağdığı ve Brezilya dünyanın yüz ölçümü anlamında büyük ülkelerinden bir tanesi arkadaşlar. Ya beşinci Ya altıncı sırada. Sıra geldi arkadaşlar Arjantin'e. Arjantin Güney Amerika'da Brezilya'dan sonra en büyük ikinci ekonomiye sahiptir arkadaşlar. Arjantin deyince bizim aklımıza geniş işte çayırları, otlakları, işte Patagonya adı verilen bölgesi, işte hayvancılık, hayvan sayısı, hayvancılık faaliyetleri bakımından dünyanın söz sahibi ülkelerinden birisidir arkadaşlar Arjantin. Tabi Arjantin deyince bir de aklımıza biliyorsunuz futbol geliyor. Gelelim Kuzey Amerika'daki iki ülkemize. Öncelikle arkadaşlar Meksika. Tabi Meksika çok kalabalık bir ülke. Yüz ölçüm olarak belki küçük gibi ama kalabalık ülkelerden biri arkadaşlar. Hatta Meksika'nın başkenti Mexico City dünyanın en kalabalık şehirlerinden biri olarak kabul ediliyor. Tabi Meksika deyince aklımıza uyuşturucu kartelleri, çeteler, mafyalar, çatışmalar gelir. Acıyı çok sevdiklerini mutlaka duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ama Meksika'nın coğrafyayı ilgilendiren tarafı dünyada en çok petrol çıkaran ülkelerden biri olması. Özellikle Meksika körfezinde arkadaşlar denizden petrol çıkarılan platformlar vardır. Ayrıca arkadaşlar Meksika turizm konusunda da aldığı turist sayısı, turizm geliri bakımından da dünyanın en gelişmiş, en böyle şanslı ülkelerinden bir tanesi. Ve son olarak arkadaşlar Kanada. Geleceğin ülkesi diye anlatılan Kanada. Çünkü Kanada şu anda yüz ölçüm olarak Rusya'nın hemen peşinden dünyanın ikinci en büyük ülkesi. Ama nüfusu yüz ölçümle kıyaslandığında, oranlandığında çok düşük arkadaşlar. Bu yüzden Kanada'ya gelecekte çok daha büyük potansiyellere sahip olduğu için geleceğin ülkesi diyenler var. Tabii Kanada'nın kuzey kısmında şu an yerleşme yok denecek kadar az. Kanada'da nüfusun büyük bir kısmı arkadaşlar A B D tarafına doğru, yani ülkenin güneyine tar- tarafına toplanmış durumda. Çünkü orada iklim koşulları biraz daha elverişli. Tabii Kanada geleceğin ülkesi diyoruz ama şimdiden de arkadaşlar dünyanın kişi başına düşen gelir seviyesi bakımından ya da insani yaşam endeksi bakımından, eğitim sistemi bakımından dünyanın arkadaşlar en ileri ülkelerinden bir tanesi. Ve Kanada'nın A B D, Meksika gibi hem Büyük Okyanus'a hem de arkadaşlar Atlas Okyanusu'na kıyısı vardır diyelim. Bu videomuzu da bu dersimizde burada bitirelim arkadaşlar. E, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.